Herkese merhaba arkadaşlar, Uçamayan Şutör kanalına hoş geldiniz. Bugün kendi maçımı yorumlara, yorumlama serisine başlıyorum. Eğer güzel bir like sayısı gelirse ikincisi, üçüncüsü, hatta onuncusu, yirmincisi bile gelir. Şimdi ee, sezona bir hazırlık maçıyla başladık. Her sezona başlar gibi. Ve ee, video çektim. Bu arada hastayım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ah. Evet, ilk videodan başlayabiliriz. Evet, hava atışına çıkıyorum. Ve top bizde. Başlıyoruz. Bakalım nasıl bir başlangıç bekliyor bizi. Şimdi topu aldım. Screen. Beni gördü. Üçlük boş. Ve ilk şut kaçıyor. Neyse, şimdi ikinci pozisyonumuza geçelim. yirmi dokuz numara. İçeri giriyor. Ve easy layup. Rebound bir. Bu arada arkadaşlar istatistiklerimi de sayıyorum çünkü triple double yolunda bakalım nasıl bir adım atmışım. Topu alıyorum arkadaşlar. İçeri giriyorum. Dışarı çıkma peki. Ve yine kaçıyor arkadaşlar. ikide sıfırla başladım. Çok kötü bir başlangıç ya. Bu gireydi iyiydi. Neyse. Evet, şimdi top çıkartıyorum. on beş numara açıldı. Pası verdim. Shoot. Ve bang. İlk asistimi de yaptım maçın başında. Şimdi devam edelim. Bakalım neler yapmışım maçta. Evet, şimdi içeri girdi. Beni gördü. Ben de pası verdim. on numara. Ve haneme ikinci asisti yazdık. Evet, pas pas. Ve içinden sekti sekti çıktı ya. İçeri giriyorum. Dipten geçmeye çalıştım ve foul. İki atış vermedi. Foul'ü yerde verdi. Ne yazık ki. Devam edelim. Evet. Handoff. Potaya baktı. İçeri girdi. Easy layup. Evet. İkinci periyot başlıyor. Ve steal. Evet. Burada topu çaldım. E, haneme bir steal eklendi. Top çalma. İçeri giriyorum. Şut kaçtı ve rebound tamamladım. Bir rebound, bir iki sayı yazıldı haneme. Evet, burada içeri giriyor. Boom. Bir daha göstereyim. İçeri giriyor. Boom. Bir blok yazıldı haneme. Bir rebound daha. Evet, devam ediyoruz.
Evet, şimdi ikinci yarı başlıyor arkadaşlar. İkinci yarı coştuğum yere söyleyeyim. Evet, ikinci yarı başladı. Görüyorum içerideki ve bir asist daha. Evet, hücumda pası verdi. O da verdi. Boom. Ve yetmiş numara üçlü yazıyor. Evet, yine hücum başlıyor. Topu istedim. Başkasına verdi. Gardımız. Gardımız. Oo. Oo. Abi şahanesin be. Evet ve bir rebound daha yazdık. Şimdi hücuma çıkıyoruz. Görüyor. Şut. üç sayı yazıyorum arkadaşlar. Sonunda ya. Şimdi hücum onlarda. Reboundu bizde şu an top. Hücum sürüyor. Hücum devam ediyor. Oraya verdi. Şu an beni izleyin sadece arkadaşlar, bakın. Şuradayım. İçerideyim. Şimdi içeri girmeye çalıştım. Hiç giremedim. Sonra iki, bir ve üçlüyü yazıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi son periyotta sıra. Son periyot başlıyor şimdi. Evet, şimdi dibe iniyorum. Dipten inmeye çalışıyorum. Ve dönüp çıkıyor ya. Ki çok güzel hareket yapmış düşünüyorum. Keşke girseydi ya. Evet, hücum onlarda. Şut attı ve rebound, bir rebound daha. Bir rebound daha. Şu pozisyona dikkat edin arkadaşlar. Şimdi hücum başlıyor. Gardımız topu şutöre verdi. Top şu an pivotta. Şu an bende. İçeri girip turnike yapmaya çalışıyor. Oo! Ve kaçıyor. Canı sağ olsun. İyi de. Bakın bu kaçtı, şimdi şunu izleyin. Şunu izleyin. O kaçtı ama ne oldu? Şimdi topu on bire verdi. Kaptırdı ve ve asist. Güzel bir pas yani. Bir blok. Şimdi ikincisi. İçeri giremezsin ben varken. Pası verdim. Şutör. Aa, boom. Normalde sokar bunları ya.
Ve bir rebound daha. Bu rebound bana yazılıyor çünkü en son topu tutan benim. Evet, bu rebound sayılıyor mu bilmiyorum, bakın. Bakın şurada topu vuruyorum, ona geliyor. Bilmiyorum, rebound ona da yazılabilir, bana da yazılabilir. Neyse. Sonra pası sağ köşeye verirken sağ köşedeki bana ver ve üçüncü üçlük bu maçtaki. Bir rebound daha. Şut geldi ve bir rebound daha. Şimdi topu aldım. Şutöre verdi. Bang! Bir asist daha yazdım ve haneye üç sayı. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Ee, biliyorsunuz devamlı istiyorsanız güzel bir izlenme ve beğeni patlaması bekliyorum. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Hold up.